Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Grow a Baddie adında bir oyun oynayacağız. Bakalım ne kadar baddie olacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Slick back, slick back neresi? Ha, sen misin slick back? Konuşalım be. Baya body body alacağız arkadaşlar. Tamam, paramız var mı? Ay, param yoksa bana niye baddie aldırıyorsun? Aldık, tamam. Okey, pilot. Şimdi baddie. Baddie kuracağız. Nereye kurayım ki ben bunu? Yani bilemedim nereye koysam. Ha, okey. Evil, hug diyor. Ay, sana sarılayım be. Bana para kazandıracak bu şimdi. Tamam, senle yine bir konuşalım ablacığım. Congratulations, yes. Ee, bunlardan herhalde paracıklarım yok diye düşünüyorum ama ben var mı? Yok yani. E, niye buraya gösteriyorsun o zaman bana? Benim bedim nerede ya? Gideyim bedime. Bu mu bedi benim bedim? Arkadaşlar benim bedi. <laughs> Benim bedi burada. Hadi hadi para kazan. Oo, hiç para kazanmamış ki bu. Gidip gidip bedi alacağız arkadaşlar şimdi. Yani yüz altmış üç. Bu ne kadardı? Biraz bundan almamız lazım. Hızlı gidelim. Bedi bedi. Hey kızım. Bize biraz bedi ver canım. Bedi ver. Kaç tane aldım bedi? Tamam, bayağı gitti bedim bu arada. Hemen ben eve, evime ışınlanmak istiyorum ama evim yok mu? Aa, böyle, böyle mi gideceğiz yani ya? Puh. Daha çok işimiz var arkadaşlar. Kız bedi. Üç tane bedim var. Şöyle yan yana dizelim. Uuu. Ya hepiniz niye bundan oldunuz? Şansıma. Hepsi aynı oldu. Farklı da olabilirdi. Evil, mevil, evil, mevil bir şeyler vardı ya. Hadi çalışın biraz, çalışın. Hiç çalıştığınız yok ya. Oha, insanların evlerine bakın. Çalabiliyor muyuz buradan bu arada? Aa, çalabiliyorum. Yok, çalamıyormuşum. Bakıyorum abla sadece neyim var diye. Dövme aman. <gasps> Aman dövmeyin. Vallahi Allah. Hadi hadi bedi ver. Aa, aslında üç yüz yapıp farklı da alabilirim. Bak Grandma falan da var. Uuu, neler neler var. Samurai, Cowgirl falan filan. Tamam, gideyim de ben biraz harcama yapmayayım o zaman. Onlardan alayım arkadaşlar. Az param varmış bu arada, yetmiş ne? Hadi üç yüz, üç yüz çalışın. Çabuk çalışın. Hadi ha gayret ya. Dans et, mans et, bir şeyler yap. Aa, sarılırsam daha mı para alıyorum acaba? Aa arkadaşlar, sarılırsam daha fazla para alıyorum ben bunlardan. Hepsine sıra sıra sarılayım.
Neymiş ya? Hug boost. Hug boost oldu. Tamam. Sarılıyorum, sarılıyorum. Aferin kız size. Gideyim alayım hemen şu üç yüzlüğü. Hemen geldim üç yüzlük. üç yüzlükten ver bakalım. Abla, welcome to Buddy's shop. Şundan ver ha. Buddy Cousin. Ben de bu arada iki tane daha Buddy varmış. Ben onları niye yerleştirmedim? Şuradan Buddy'leri koyalım ya, Buddy'ler. Şunu da Buddy Cousin. Kuzen mi bu? Woo, aferin. Sarılayım bir. Tamam, çok sağ olun. Sana da bir sarılayım canım. Çok teşekkür <laughs> ederim. Bana para kazandırdığınız için canlarım benim. Çok sağ olun arkadaşlar. Thank you, thank you darlingler. Thank you darlingler. altı yüz mü olduk kız? bin yapalım da öyle gidelim hadi bakalım. Ya sarılınca daha fazla para alma şoku gerçekten. Ş- çok şaşırdım ben. Bu arada bir sürü param oldu arkadaşlar. Gidiyorum almaya. Yeni şeyler neler var bakalım. Friend Boost. Bu Friend Boost'tan da alabilirim. Ama önce şuradan ne var onu merak ettim ya. Aa, aa. Grandma alalım mı Grandma? Grandma almak isterim. Upgrade'e bakalım. Upgrade. Oo, upgrade çok pahalı. Bir mene. Kız ne yaptınız? Çok pahalı bu. Sorry, ben Grandma ile mutluluk. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi Grandma'm gelsin. İki tane mi aldım? Bir tane Grandma'm var. Bu Grandma'm ne yapacak acaba? Benimkilerin neden hiçbiri baddie değil ya? Bir sarılayım sana beach. Beach. Tatildeymiş. Sahile gitmiş Grandma'm. Aa bak hemen neyse hızlı kazanabiliyoruz. Grandma geldi ya. Sarılalım sarılalım. Grandma'm. beş nokta dokuz K mı? Ne diyorsun kız? Hadi bakalım. Betty. Ne alabiliriz? Bakayım altı K'm var. Ay sekiz ile noob alabiliyorum bu arada. Ben o zaman gideyim biraz daha bekleyeyim. Arkadaşlar. dokuz nokta sekiz K'm var. Hemen noob almaya gidiyorum. Bakalım noob bana ne kazandıracak arkadaşlar. Yes yes. Gidiyorum, noob'umu aldım. Saniyede altmış dört dolar kazanıyorum. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi. Şöyle önüne koyalım sen de. Sen ne yapıyorsun? Sen de mi beach'tesin? Bu normal. Kız nasıl güzel para kazanıyorsun sen öyle ya. Vallahi çok iyi. Hug boost.
Ha, boostladık bunları. Sarıla sarıla bir hal oldum ya. Ama eğlenceli. Arkadaşlar yirmi K kazandım. Canlarım bana yirmi K kazandırdı. Hemen gidiyorum yirmi K'lık bir şey almaya. Haydi bakalım. Yine baddies ver bakalım. Bu sefer yirmi K'ya Furry var, Furry. Ee, param yok mu? Var ya ya. yirmi iki K'm var. Allah Allah. Bu niye vermiyor bana? Abi yirmi K'ya benimki yirmi iki K. Allah Allah. Ne saçmalık ya bu. Ha, belki de stokta yoktu. Tamam, şimdi geldi arkadaşlar. Ben de diyorum niye vermiyor bu bana ya Furry'yi. Furry, Furry. Furry gel bakalım. Sen aralarında en yüksek para kazandıransın şu an. Bakalım. Sen de beach'e mi gittin? Seni bir sarılmak istiyorum Furry. Bir dakika, ben önce Furry ile sarılacağım yeni geldiği için. Çok tatlısın sen. Sıra sıra sarılalım yine. yüz K yapmam lazım arkadaşlar. yüz K yaptım. Gidiyorum hatta yüz yirmi K. Hemen gidiyorum, yüz K'lık şeyimi alıyorum. Seri ver canım. Baddies'imi ver. Witch. Cadı mı? Abi hadi ya. Yeni. Stokların yenilenmesi lazım şu an. Haydi lütfen. Of, şu Cowgirl'den alsam beş bin net alırım bu arada ben. Hadi hadi. yüz K var, hadi be, hadi. Gel artık. Stok ol. Neyse gidelim biraz daha para kazanalım bari arkadaşlar. Stoklar daha yenilenemedi. Hadi ya, yüz doksan iki kazandım bak, hala stok yok. Hadi. Ay çıldıracağım. Bu stoklar nerede? Kız baddies. Stok ver. Neyse az kalmış arkadaşlar. yirmi bir yirmi. on dokuz on sekiz on yedi on altı on beş on dört. Haydi ha gayret. İnanamıyorum ya. Alınmıyor. Hemen bitiriyorlar. Arkadaşlar ben bu şekilde gidiyormuşum ya. Mal gibi niye teker teker gelip gelip gidiyorum ben? Yolda geçiyor ömrüm. İnanamıyorum. Şu an bak hiçbiri yok. Sadece Beach Grandma var. Bak hala bekliyorlar. Sırada bekliyorlar ya. Siz de niye bir tane getiriyorsunuz? Manyak mısınız? Şu emodan almak istiyorum ya. Arkadaşlar alamıyoruz. O kadar para kazanıyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Bir tane getiriyor adamlar. Şaka gibi. İnanamazsın yani böyle bir şeyin varlığına. Ben de hepsini almayı planlıyordum. Nerede? Aha geldi. Geldi de aldı kesin. Aldı aldı aldı. Hayır ben. Aa, ne ne.
Ene. Aldı aldı, net aldı. Ben yanlışa gittim hemen. Aldı vallahi aldı. Bir çıkın gidin ya. Çıkın gidin işinize ya. Bu gidişle ben bir milyonluk şeylerden alacağım bu arada vallahi. Bak hala bekliyorlar ya. Arkadaş bu nedir ya? Siz nesiniz? Hepsi geldi bak. Ne olur ya. Hemen nasıl bitiriyorsunuz? Aldım vallahi aldım. Vallahi aldım bu sefer Witch'i. Şükür ya Rabbi. Şükür. Büyücüye bak büyücüye. Allah'a şükürler olsun ablam. Seni görene. Şükür kavuşturana yani gerçekten. Bir bakalım Baddies'de ne var? Bir sonraki seviyemiz ne olacak? Biker. beş yüze biker alacağım arkadaşlar. Gidiyorum. Yuvama gidiyorum. Burada bekleyeceğim arkadaşlar. kırk. Ya ne ara stok oldu? Allah aşkına ya. İnanılmaz gerçekten. Arkadaşlarım haydi ha gayret ha gayret haydi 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 haydi. Sadece şunların üçü bana en fazla parayı kazandıranlar ya. Diğerleri Allah'a emanet yani. Bir şey diyeyim mi? Bak geldi gibi. Hayır ya, ne ara aldınız ya yine? Allah sinirim bozdunuz ha benim. Ben binlikten alacağım bu arada. Ha gayret dostlarım, hadi çalışın dostlarım. Geldim vallahi, geldim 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 geldim. beş yüz al. Ya ne ara aldınız? Allah'ım bu arada be, binlik yokmuş arkadaşlar. Binlik çok fazla. Dur tamam, bine. Ben bunlara daha güzel bir şey alacağım şimdi. Heh. Şuraya gidelim lunch'a. Lunch'tan upgrade alacağım. Burada bir bin vardı. Evet. Aldım. Ee, şimdi ne yaptım acaba? Nasıl bir upgrade yaptım ben? Aa, yerimiz mi değişti? Yo, öyle mi? Anlamadım ben. Evet, yerimiz değişmiş arkadaşlar. Çok da gerek yoktu bence yani. Saçmalık oldu biraz. Ya bu, bu oyun benim sinirimi çok bozdu ya. Hemen kaptıkları için gerçekten aşırı sinirlerim gerildi, bozuldu ya. Oynamıyorum. Yeter. Belki bunlar kendiliğinden büyür. Eğer çok fazla param olursam bu oyunun devamını getiririz orada. Hepsini alırız onların. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.